Evet Celal'cim, e, her şart altında, güneşli havalarda, yağmurlu günlerde, karantinada veya özgür <laughs> sokaklarda, öyle ya da böyle yine birlikteyiz. Şahane bir şey. Ve bugün konuş, sözün adı ne?
İnziva.
İnziva.
Evet, Pascal diyor ki başıma ne geldiyse odamdan çıktığım için geldi. <laughs>
Ee, tabii o oda burada rahim, rahim olarak ben o odayı e, <laughs> tanımlamak istiyorum lütfen.
Yani. <laughs> Taç başa sarabilirim.
Evet.
Yani benim için bu konuyla ilgili temel manzara şu. Gerçekten karlı bir ormana bakan minik bir kulübede, bir pencerenin önünde bir adam, masasının üzerinde bir mum, kitaplar, yazı yazdığı kağıtlar.
Hı hı.
O adam benim için Kant ve hiçbir ses yok, hiçbir gürültü yok, patırtı yok, akortsuz, e, plan dışı bir girişim ya da ses yok ve bu adam çok derin düşünüyor. Bu adam o müthiş kitaplarını burada yazıyor. Bu sessizliğin içinde, bu benim tam inziva dediğim durumda uyduruyorum. Mesela diyor ki, bilmeden bakmak körlüktür.
Sen bence biraz daha yüksek sesle konuş.
Bilmeden bakmak körlüktür diyor. Bilgisiz bakmak körlüktür diyor. İster yıldızlara bakın, ister bir aşk hikayesine bakın, ister hayvanların hareketlerine, ister bir matematik denklemine, isterse Mozart'ın Requiem notalarına. Bilgisiz bakmak körlüktür. Bunu bulabilmek için o adamın o sessizliğe ihtiyacı var. Konfor değil, inziva.
Güzel. Bilgiyle, çünkü baktığın zaman gördüğün, öylesine göz gezdirdiğin, bakıp geçtiğin, görmeden baktığınla aynı şey olmayacak.
Evet.
Ve şimdi sen söyleyince aklıma geliyor, hep öyle oluyor zaten. Ee, o bilgiyle beraber bakmayı göze aldığında, gözünü bakmaya açtığında gördüğün şeyle ilişkilenmedeki durum yalnızlığı gerektirebilir.
Evet. Hı.
Kolay bir şey değil.
Evet.
Çünkü gerçekle göz göze gelmek ee, ya da orada yeni ve seni heyecanlandıran veya kafanı karıştıran e, bir şeyle e, haşır neşir olma halindeki durum.
Hı hı. Hı hı.
Ne var biliyor musun? Mesela mutizm diye bir şey vardır psikolojide.
Hı, duymadım.
Bazen yaşanan şeyin bilgisi o kadar ağır gelir ki kişiye, tamamen konuşmaya kapar kendisini.
Hı hı. Ha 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 ha.
Hani telefonu böyle mute'a, sessize alıyorsun ya, e, hiç konuşmaz.
Ha.
Bazen yıllarca, bazen aylarca veya bazen günlerce, duruma göre değişir.
Hı hı. Hı.
Ama bu da aslında bir çeşit sanki inziva hali değil mi? Yani dış dünyadan kendini e, Soyutlama, çekme, boşama hayatı gibi.
Evet. Tabii ki. Ya da sessizleşme. Evet, tabii ki.
Hı hı.
Bunun tarihi çok eski. Bilde bildiğim kadarıyla yani Antik Yunan'da, e, ondan sonra Roma İmparatorluğu'nda özellikle kölelerin canı çıkarken, köleler haldır haldır çalışırken bizim seçkinlerimiz, ister zenginler ister entelektüel insanlar bir kenarda kendileriyle yalnız başlarına kalmaya bayılıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendilerini keşfetmek, kendini bilmek, kendi içindeki hakikati keşfetmek, tefekkür içerisinde bulunmak.
Hı
Çeşitli tercümeleri var ama bu adamlar bundan bir şey umuyorlar. Daha sonra ama bütün ilgileri onların bu tefekkür içerisinde, bu kendini keşfetme, hakikatini bulma çabası içerisinde aslında sadece bu dünya ile ilgili.
hı.
İşte bunun bu dünyadan öteki dünyalara doğru dönüşmesi, Platon'dan sonraki Hristiyanlık, Hristiyanlıktaki manastır hayatı ve oradaki keşişlerin bu defa hakikatle ilişki, Tanrı ile ilişki ve öbür dünyayla ve başka taraflarla, daha aşkın şeylerle ilişkilerini sürdürmeye çalıştığı, gene yalnızlık pratikleri, gene yapayalnız bir adam, duvarların arasında bir adam ama artık kafası değişmiş, ilgisi bu dünyadan öbür dünyalara, bu hayattan daha tanrısal olana doğru dönüşmüş birisi var karşımızda.
Hı hı. Hmm.
Yine aynı inziva hattındayız biz burada. Yani bu dünya ile öbür dünya gibi.
Ben evet, evet, ben bu konuya hep biraz e, tereddütlü yaklaşırım. Şöyle ki o ilişki kendinle kurulmadan evvel e, başka kavramlarla, durumlarla ilişkilenmek acaba ne kadar mümkün, ne kadar sağlıklı cevabını bildiğim bir şey değil, sormaya ve aramaya devam ettiğim bir soru.
Evet.
Çünkü mesela aşkın kelimesini kullandım. Bu çok önemli bence.
Evet, transandantal.
Kendini aşan bir şeyden bahsediyorsun.
Tabii bu dünyayı aşan, görünenin arkasında bir şeyin var olduğunu varsaymak.
Kendinden büyük, bu dünyayı hatta aşan. E, ve hatta belki bildiğini bile aşan e, ve o rastlantıyla birlikte o şaşkınlık veya heyecan bir duygudur muhtemelen o rastladığın andaki e, ilk dikkati çekecek olan şey.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Onu anlamaya çalışmak için yeniden yolculuğa belki başlamak.
Evet. Aynen.
Şimdi bu o aşkın şeyi arayabilmek için önce acaba kendini bilmek gerekmez mi?
Tabii. Zaten kendini bilmekle başlayan şey e, şu şartı koşuyor yalnız Hristiyanlık sonrası, dinler sonrası pratik inzivaları. Sen diyor sadece bilerek anlayamazsın bu dünyayı ya da o dünyayı.
Hı hı.
Önce bunu anlamak için kendini dönüştürmen gerekir.
Hı
İşte bu ruhani pratikte aslında bütün tanım değişiyor.
hı.
Sen ancak kendini dönüştürdüğünde o hakikate nail olursun ya da onu anlayabilirsin ya da onu anlamaya layık olursun gibi neredeyse yani. Bir kendilik pratiği var burada. Hani bunlara benlik teknolojileri deniyor. İnsanın kendini bir şeyle ilgili olarak dönüştürmesi, belli bir modern çocukların söylediği gibi ya bir kafaya girmesi.
<laughs> Evet doğru.
Nasıl bir kafa bu kafa? Yani epistemolojik olarak nasıl bir bilme bu bilme?
Hı hı.
İşte o çağın bilmesi inziva dahilinde böyle gerçekleşiyor.
Modern hayattaysa daha fazla yalnızlık, yalnız geçirdiğimiz saatler, sakin oh birazcık ruhuma iyi geldi dediğimiz yerler ve zamanların dekoru inziva.
Ve tabii günümüz yaşamında çok daha hızlı hayatlarımız, çok daha karmaşık yapılar içerisinde birbirimizle ilişkilenme hali, e, o kendi kendine kalmayı güçleştiriyor bir tarafta.
Tabii ki.
O yüzden de son yıllarda bu meditasyon falan çok hani herkesin dilinde ve yaşamında çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hmm, hmm. Bunun peşindeler yani.
Ben öyle düşünüyorum.
Ha, bilmiyorum.
Öyle düşünüyorum. Çünkü e, Celal, gerçek saklı değil, biz çok meşgulüz.
Evet, çok güzel. Tabii.
Ve bu öğrenilen bir şey de değil. İnsanın içinden gelen bir kendi olma hasreti, anlama ihtiyacı. Çünkü bu bilinçle doğmuşuz bir şekilde. Ee, evet.
Kendine hasreti. Yani kendi gurbetinde yaşamak, kendine uzak düşmüş olmak, onu aramak.
Hı hı. Hı hı.
Modern yaşamda benim gözümde en çok gene kendi sevdiğim alanlardan başlayacak olursam bir romancının odasındaki bütün o ritüel geliyor. O orada yapayalnız, kafasında bir hikaye var, onu gerçekleştirmek istiyor ya da gerçek bir üniversitenin, dünyanın ve Türkiye'nin büyük ve gerçek üniversitelerinde tut ki doktora yapan bir öğrencinin on yıllık sürebilecek günde dört yüz beş yüz sayfa okuduğu gerçek bir doktora öğrencisinin yalnızlığının dekoru olarak inziva, zorunlu şartı ya da bir, birden benim hep aklıma çıkartamadığım bir karavan hayatında benim o inziva dediğim şeyi yakalamam ya da çok sevdiğim Pirsig diye bir yazarın Lila adlı romanında kafasını gene toplamak isteyen bir felsefecinin minicik mütevazı bir tekne içindeki yalnız saatleri ve aradığı şeyi bulma çabası ve bizler için yazlık evler, sabah saatleri, duran zaman, kısacası en acil olarak, en önemli açıdan konuşuyorum, çalmayan bir telefon.
Hı hı. Hı hı. Hı. <laughs> Evet, evet. Hı hı. Hı. <laughs>
<laughs>
Bu bile yeterince cesaretlendirici değil mi?
Bu modern zamanların inzivasının kriteri olabilir.
Evet. Çok çok haklısın. Ve hakikate hakkımız var. Yani böyle bir slogan atmak istiyorum, tamam mı?
Evet. <laughs>
Hakikate hakkımız var ve bence bunu en güzel dile getirenlerden bir tanesi Virginia Woolf. Yani Virginia Woolf'un kendine ait bir odası, benim bu hakikate, hakikate hakkımız var e, diyen biraz kadın e, bakış açısından da altını çizmek istediğim bir nokta.
Ha. Of, harikasın. Evet. Evet.
Çünkü biraz önce o bahsini ettiğimiz meşguliyetler ve sen konuşurken işte keşişlerin hayatı olsun veya işte o doktora öğrencisi odasına kapanmış veya o yazlık evlerde e, o kapıyı kapayıp oturduğumuz zaman oralarda o oturma, anlama, araştırma halinde pek az kadın görebiliyoruz Celal'cim.
Evet. Evet.
Kadınlar çok meşgul.
Aa, Değil mi?
O yüzden <laughs> o yüzden hepimizin hakikate hakkı var.
Yani ben düşünürken, hissederken birisi patlıcan kızartıyor, birisi evi temizliyor.
Kendine ait bir odası. Aynen. Aynen. Aynen.
Of, ne acı bu acı.
Evet. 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 Onun için bu arayış e,
Ben de üstüme alındım. Evet.
yani arada hep hakikaten dikkat çekmek istiyorum. Çünkü sen bile konuşurken bak normalde böyle demezsin. Bu şeyin başından beri adamlar, adamlar, adamlar diyorsun.
Tabii canım, gözümde kadın canlanmıyor.
Haklı olarak çünkü ha evet, evet, evet.
Tabii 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 ki tabii ki. Şimdi inzivada bu klasik yalnızlıklara nazaran, yalnız kalma anlarına nazaran bir niyet vardır. Bir plan vardır.
Hı hı.
Kontrol edilmesi gereken bir süreç vardır. Bir şey çıkacaktır o inzivadan. Bir ürün gibi. Yani evet, bir tez ya da bir roman olduğu gibi bir karar da çıkabilir o inzivadan. Bir çocuk evden ayrılacaktır. Bunu yalnız saatlerinde dizlerini karnına çekerek yatağında düşünür, hisseder, kurar kurar.
Hı hı.
Bir insan bir ülkeden ayrılacaktır. Ondan sonra bir karı bir kocadan, bir kadın bir kocadan, koca karısından evden çıkacaktır.
Evet.
Yani gerçekten bir şehri terk edecektir ya da bir işi bırakacaktır. Canı yanıyordur, kendini orada görmüyordur, iyi hissetmiyordur. Buradaki bu inziva bize bir sonuç doğuracaktır.
Eğer ki bu bahsettiğin arayış hali varsa bence ya da ya illa bir bir şey arayacağım manasında değil.
Evet. Evet.
Sadece durmak, farkında olabilmek, kendinle kalabilmekse amaç.
Evet.
Ama bazen sanki kendinden kaçmak için de e, inzivanın alet edildiği durumlar var.
Tabii. Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle kendi toplumsal yaşantındaki akislerden, yankılardan, göründüğün, olduğun ve zannettiğin, olduğunu göründüğünü zannettiğin imajından kaçmak, başkalarının kafasından kaçmak istemek, başkalarının düşüncelerinden, kötü düşüncelerinden uzaklaşmak, özlenmeyi istemek, sevilmeyi istemek, tazelenmeyi istemek.
Hı hı hı. Hı hı.
Bir de yalnız kalamayanlar var. Bunu çok daha fazla modern tiyatro edebiyatında artık görüyoruz.
Hı hı.
Mark Ravenhill'in bir e, oyununda bir karakter şey diyordu. Ben yalnız kalınca hiç kimse olmuyorum. Benim birisi olmam için başkalarıyla beraber olmam gerekiyor. Ben aslında yokum gibi çok hüzünlü, garip bir şey söylüyordu.
Hı. Oradaki ilişkiyi tabii kişiler arasına indirgemiş. Yoksa yani iki insan diğer türlü o inzivada konuştuğumuzda kuşla da böcekle de veya düşünceyle de e, bir ilişki hali sürdürmek mümkün aslında.
Evet. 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 Evet.
Ama o ilişki halini ortaya getirebilmek için önce bir ben olabilmeli.
Evet.
Ben ve bu düşünce, ben ve bu duygu arasındaki, ben ve bu doğa arasındaki ilişki.
Evet. Evet. Evet.
Ama onun için bir ben lazım.
Evet. Evet.
Ee, o ben tanımlanmamışsa o zaman mutlaka öteki gerekiyor ki ötekinin gözünden ben olabileyim.
Evet. Evet.
Öteki bana hitap etsin ki ben kendimin e, yaşayabileyim.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Biri Ebru diye seslensin.
Bir Ya benim açımdansa ruhsal huzuru bir şekilde dengede tutmak.
Hı hı.
Kalbi endişeden arındırmak. Yani bu, ben bir dengeyi seviyorum ve o denge tak, takdir edersin ki yalnızken, bir kenardayken daha kontrolümün altında.
Hmm.
O bayıldığım sabah saatlerini özellikle o yüzden seviyorum.
Hmm.
Ama bu konuyla ilgili düşündüğümde bu geçtiğimiz hafta benim için huzurun o inzivaya bağlı ya da değil ama inzivanın içinde bile yakalanması gereken en büyük ölçü şu: kendini bir başkasıyla kıyaslamadan yaşayabilmek.
Hı hı. Çünkü o kıyas geldiğinde anlamaya dair bir şey yapmıyorsun ki.
Hmm.
Orada değerlendirmeye dair bir şey yapıyorsun.
Evet. Bu sahil yürüyüşlerinde karşıma çıktı. Gene kafamda kulaklıklar, çok soğuk havada yürüdüğümde hiç kimse olmuyordu. Ben de gayet güzel müzik dinliyorum. Çalıştığım caz parçalarının işte orijinallerini dinliyorum falan. Derken bir gün hava açtı. Herkes oralara dolmuş sabah saat sekizde dokuzda. Adım atamıyorsun. E, O kalabalık kalabalık olarak problemli değil. Her birinin davranışı, jesti, üstündeki başındaki bir şey ve benim maalesef mesleğim gereği onların kafalarının içine girme alışkanlığım, onların ne düşündüğünü, nasıl ba- baktığını, nelere güldüğünü, nelere endişe ettiğini anlamaya çalışan reflekslerimden dolayı ben kendi yalnızlığımı feda ettim.
Hı hı. <laughs>
Ve dedim ki başkalarına bakmamalı, başkalarını düşünmemeli.
Hı hı.
Hele kıyas asla. O zaten ruhu bakma süresinin sonrasında da zehirleyebilecek çok tehlikeli bir mekanizma.
Ya anlayabileceksen bile anlayamamana sebep olacak olan şey. Çünkü tamamen meşguliyet yer değiştiriyor.
Evet. Ha,
Bir yarış, ölçme, biçme, ötekini baz alarak kendi davranışını tanımlama.
bir şey.
Evet. Ya o zaman anlamıyorsun.
Evet. Evet.
Anlaman mümkün değil. Anlamak için o evet ya o yargısızlık hali. Acaba yani o inziva dışında hiçbir şey mümkün kılmıyor mu o yargıdan arınabilmeyi diye düşünüyorum. Çünkü o sosyal obli yani yapmamız gereken gereklilikler sosyal yaşamın içerisinde e, sanıyorum insanın bazen kendiyle arasına bir Çin Seddi belki de inşa etmesine sebep oluyor.
Evet. Evet, mesafe koyuyor. Tabii. Tabii tabii tabii. Yani neyle meşgulsek onunla olmak istiyorsak, kendimizle meşgulsek, kendimizle olmak istiyorsak orada bir başkasının rolü yok. Bir görüntüye daha ihtiyaç yok. Bilakis.
Hı hı.
Bilakis. Çünkü bu bir yerde kafayı kontrol etme pratikleri.
Hı hı.
İnsanın kendi kafasını her an kaçabilecek o düşünce yapısını kontrol altında tutma. Yani bütün bu yürüyüşler, parklar, deniz kenarları, kulaklıklar, bence klasik müzik, onun o derinliği, çünkü onun o düşünceleri geliştiren yapısı, bir senfonideki yürüyüşte bir düşüncenin gelişmesine olanak veren bir matematiksel arka plan vardır. Ya da daha yorgunsak bankta oturup bir romana, bir felsefeye dalmak.
Kesinlikle.
Fakat asla bu koşturmalar, bu yürüyüşler spor amaçlı değil. Hiç bunu kastetmiyorum. Attığım her adımda bu kadar bilmem ne yaptım. Şu da suyu içersem işte bu hayatın ben de e, bu söylemin ya da egemen olan bu düşüncenin icabını yerine getirmiş olacağım diye her adımda ya da atmadığı adımda insanın kendini suçlayarak, ağzına aldığı her lokmada kendini suçlayarak yaşadığı bu modern zamanların baskı mekanizmalarından bahsetmiyorum.
Hı. Hı hı.
Avare olmak. Kendi kafanın yürüttüğü bir adam olarak kimsesiz kalmak.
Hı hı. <chuckles> Evet, as böyle bakınca illa dağlara e, kapanmakta gerek, yani kendini dağdaki bir kulübeye kapamak da şart değil.
Evet.
Aslında kendi içinde kalabilme becerisini geliştirebilmek e, de benzer bir şeyi sağlıyor.
Tabii ki. Tabii insan yatakta arkasını dönüp uykuya dalmadan nerelere dalar?
Evet. Aa.
Bir anda dalar. Bir de burada zaman klasik olarak bildiğimiz dakikalarla değil, zamanın birden insanı bir şeyin içine sokan, korku gibi, endişe gibi, aniden bir olaya dahil olmak gibi.
Hı hı.
İşte o yalnızlık ve derin düşünceye dahil olma süreçleri. Birazcık da provalarla ilgili bir şey, alışkanlıkla ilgili bir şey.
Hı hı.
Yapabilenler var.
Evet.
Kendi dünyaları, gene sen ne düşünüyorsun derler.
Hı hı.
Daldın gene derinlere derler. İşte onlar onu görüyorlar. O birazcık o haset onu yapamayanların da dilinde sanki. Yani
Ve geçen gün çok sevdiğim biri hatırlattı bu sözü. Zaman biziz diye.
ha,
Ve işte bu zaman biziz kavrayışta o aşkın durum meydana geliyor.
evet.
O zaman acele etmek gibi bir şey e, bütün önemini, gerekliliğini, anlamını adeta kaybediyor.
Evet. Mümkünse, mümkünse çok çalışanlar kızmasın. Yani bizim canımız çıkıyor. Siz ne konuşuyorsunuz? Biz onlar için de bence insanlar için de bizim mesleklerimizden dolayı daha fazla boş zamanı olan insanlarız tabii ki. Ama bilsinler bunun kıymetini biliyoruz. <laughs> Bunun yani yerine getiriyor ben çok.
<chuckles> Kendi adına konuş Celal'cim. <chuckles> Ben onu diyemeyeceğim. Fakat e, benim çok, ya, o boş zaman ayrı bir şey tabii de o, o anlamda hemen hemen neredeyse hiç boş zamanım olmamasıyla beraber. Hiç öyle bir duygu içinde değilim, biliyor musun?
İyi.
Zamansızım, sıkışmışım bir, sanki bütün zamanlar benim, işte zaman benim çünkü. E,
Çünkü sen yabancılaşmadığın bir iş yapıyorsun. Marx'ta yabancılaşma vardır. Kendi emeğine yabancılaşma.
evet, a- aynen.
Sen zaten orada hem de var oluyorsun.
Şimdi onu diyecektim. Evet. Yani kendini gerçekleştiriyorsan bu yaşamın içinde, ister patates kızart, işte ister formül çöz, ilişkilenme halindeysen e, o zaman zaman sensin.
Evet. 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 Evet.
E, ve o aceleciliğe kapılmaya gerek kalmıyor ve o inzivada bulmayı umduğumuz şey Artık kendi içselleştirmiş oluyoruz bir nevi.
Evet, evet. Ama gene de şu şart var. Yani başka insanlara olan ilgisizlik, sosyal medyadan azade olmak, ayrı olmak, kendi sessizliğinin içinde olmak.
Hı hı. Hı hı.
Sanki böyle yıllar önce yaşamış insanların huzurlu manzara resimlerine dahil olan bir yolcu gibi o rüyanın içine girmek ve oraya yerleşmek ve orasının yuvam hissini vermesi sana.
Hmm. Bütünleşmek ve bir olmak yaşamla.
Hmm. Evet.
Evet.
Yani hayatın değerini, burada o zaman anlamını, o projelerden başka sadece var olan dünyanın anlamını olduğu gibi anlayarak, severek, kutsal kabul ederek bir teşekkür etmek, oradan çıkmak.
Hı hı.
Ya anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bunları vaat eder inziva benim anladığım anlamda. Ama sonuç olarak arkana yaslandığında her zaman da şu tarafı bilinir ki inzivanın gerçek şarkısı özgürlüktür.
<laughs> Burada susalım. Ama söylemeden de duramayacağım. Kim kendinden başka bir şey olarak özgür olabilir ki?
Hmm.
Bütün özgürlük oldu, var olduğun kişiyi kucaklayabilmek, onu hayata getirebilmek, onun sesini seslendirebilmek. Peki, harika. Hadi gel inzivalarımıza çekilelim. Haftaya yine buluşuruz. <laughs>
Teşekkürler.